Genel çerçeve olarak baktığımız zaman iman ve ameli salih ilişkisinde iman inançtan ibarettir. İman şüphe kabul etmez, kesinlik ifade eder. Dolayısıyla kesin olarak inandığımız Allah'ın varlığı, birliği, melekleri, kitapları, peygamberleri, ahiret günü, kaza ve kader meselesi, bunlar bizim tereddütle inandığımız değil, kesin olarak inandığımız konular olduğuna göre kendimizi buna göre ayarlayacağız. Meleklerden asla biz ayrı kalmayız. Kiramen katibin nereye gidersek bizimle beraberdir. İster Antalya'ya git, ister Amerika'ya git, ister Çin'e git, nereye gidersen git kiramen katibin seninle beraberdir. Yapacağın tavır ve davranışlar, he, videosu çekiliyor yaptıklarımın. Videosu çekiliyor, görüntülü bir şekilde çekiliyor. Yarın ahirette tak önüne konacaktır. Bunu bilerek hareket edeceksin. Zaten biz bunu bildiğimiz zaman murakabe hali buna denir ki insanın imanının en yüksek derecesidir. Rabbim her birimize nasip eylesin.